Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok yararlı oluyor bu çorba. Mide bulantılarına birebir iyi geliyor. Öncelikle bir tepeleme kaşığı un koyuyoruz kabımıza. Sadece bir tepeleme kaşık un. Bunun üzerine su, az su ilave ederek bulamaç haline getireceğiz. Evet. Az daha gerekiyor. Unla suyu iyice özdeşleştireceğiz. Bu şekilde elinizle de yapabilirsiniz. Bu annemin yıllardır yaptığı bir çorbadır. Özellikle mide bulantılarına, hastalıklarda çok iyi geliyor. Ve içine bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle yumurtayı da bir çeviriyoruz. 1, 2, 3 ve 4 tepeleme yemek kaşığı yoğurt kullanacağız. Ben normal yoğurt kullandım. Süzme yoğurt da katabilirsiniz. Arkadaşlar bir miktar yoğurt suyu aldım. Şöyle bir çay bardağının dibinde. Biraz daha fazla olabilir. Yani buna yoğurt suyu da çok güzel olur. Biliyorsunuz yoğurt suyu şifadır aynı zamanda. B vitamini açısından çok zengindir. Yani yoğurtlu çorbalara yoğurt suyu da mutlaka katılabilir. Çok da faydalı olur. Evet, bir miktar normal oda sıcaklığında suyla da açıyoruz. Evet. Toplamında bir çay bardağı su kullandım. Şimdiye kadar bu ölçüye. Daha da tabii ki su ekleyeceğiz çorbamıza. Evet. Bir çay bardağı daha su doldurdum ve onu da ekliyorum yavaş yavaş karıştırarak. Evet, bir çay bardağı daha ekledim. Toplamında bir su bardağı etti. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu tenceremize alıyoruz ve ocağımızın altını açıyoruz. Şöyle göz kararı bir çay bardağı kadar daha su doldurdum kabıma. Hem içindeki yoğurdu, kalan yoğurdu almak için. Evet, gördüğünüz gibi bunu da ilave ediyorum. İlk önce harlı ateşe aldım. Karıştıracağım sürekli. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Mutlaka karıştırın. Karıştırmayı sakın bırakmayın, yoksa kesilir. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynıyor çorbamız. Evet. Şimdi içine Bir çorba kaşığı kadar tereyağı içine koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığının yarısından az fazla tuz ekleyeceğim. Kaya tuzu kullanıyorum ben arkadaşlar. Daha sağlıklı olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi biraz yoğunlaştığı için artık yoğunlaştı. İçindeki undan dolayı. Biraz suyla açıyoruz bunu. Yani göz kararı katıyorum ben genelde ama yani bir bardak, bir su bardağı ölçü olarak bir su bardağı sıcak su ekleyebilirsiniz. Bakılır yine kıvamına. Kıvamı katı, katı geliyorsa, yine yoğun geliyorsa yarım bardak daha eklenebilir. Yarım bardak kadar daha ben sıcak su ekliyorum. Yani 1,5 su bardağı sıcak su, 1,5-2 su bardağı kadar sıcak su eklemiş olduk. Altını kıstım. Çorbamız kaynadı. Altını kısıyoruz. İçine bir çorba kaşığına yakın bir çorba kaşığı diyebiliriz kuru nane ekliyoruz. Siz isterseniz nanesini biraz daha az katabilirsiniz. Az daha su ekliyorum. Yani toplamında 2 su bardağı kadar ben sıcak su eklemiş oldum. Evet, bir iki taşım kaynattıktan sonra altını kapatabiliriz. Evet, çorbamız pişti. Çorbamızı kasemize alabiliriz. Kıvamı da güzel oldu. Evet, sizin için tadına bakıyorum. İnanın tadı da çok güzel. Mutlaka yapıp deneyin. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.